Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Herhangi bir alerji olursa iletişime geçiyorsunuz doktorunuzla.
Aşılama için periferdeki, yani merkeze uzak olan yerleşim birimlerindeki aşı sırası gelen vatandaşlarımızın ulaşamayanlar, şehre gelemeyen veya aile hekimimizin ulaşamadığı vatandaşlarımıza özel araçlarımız ve aşı kaplarımızla birlikte bulundukları yerlere, köylerine ulaşarak kapılarında, evlerinin kapılarında aşılamalarını yapıyoruz. Yan etki takibi için belli bir süre bekleyerek, vatandaşı gözlemleyerek aşısını tamamlayıp sisteme giriş yapıp ekiplerimizle beraber merkezimize dönüyoruz. Bunu her gün belirli saatlerde listede ismi olan vatandaşlarımıza uygulamaya çalışıyoruz. Ve şu ana kadar vatandaşlarımızın büyük bir kısmı aşılarını oldu. İlimiz Burdur'da bütün köylerimize ve vatandaşlarımızın yaşadığı her yere araçlarımızla ve kendi çabamızla ulaşıyoruz. Aşılamadığımız, gidemediğimiz herhangi bir yerleşim birimi yoktur. Bütün aşılarımızı gezici ekiplerimizle birlikte sürekli olarak yapmaktayız.